Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, siyah sancak Esport'la dört ve üç atacağız. Oğlum yener miyiz lan?
Alırız. Ben.
Oğlum manyak mısın lan?
Secure the bomb site.
Karşıda siyah sancak var. Şimdi ben sinip oynamıyorum. Öpmesinler. Hadi bakayım.
A girdi.
Oğlum şifre koymadın mı lan?
Oo tamam.
Bana o yuh. Oğlum oynanmıyor lan. D L sen siyah sancağı siniple mi vuracaksın oğlum?
Has.
Gladio win.
Adam yıl atıyor.
Secure the bomb sites.
Neyin? Oğlum
Pardon.
adamlar oyunun bug'ını çözmüş lan.
Bomba yere var.
Adamlar oynuyor.
Adamlar oynamıyor, direkt yazmışlar.
Hayır.
altmış yedi can kısada kanka.
Hayır.
Gladio win.
Has ya. Bir dakika başlayacağım.
Secure the bomb site.
Oğlum yenme imkanımız yok ki bizim burada ya.
İmkansız.
Aynen. <laughs> Kanka odaya şifre koysaydın sonradan girmeseydi daha iyiydi. Alabilirdik en azından.
Sonradan mı girdi?
Aynen. Bunlar sonradan girdi işte. Sonuncusu.
Oğlum adam başladı.
Oy. Oğlum adam zıpladığı gibi vuruyor lan.
Orada.
Oğlum.
Gladio win.
Birincilerle kase atıyoruz da şaka gibi.
Secure the bomb sites.
İşte amına koyayım.
Yalnız şu e, Gucci güzel oynuyor. Oğlum bunlar da niye e, S S siyah sancak yazmıyor sonunda falan?
Onlar has oyuncular değil.
Ben aldım bir kill. Abi ikinciyi aldım mı? Öldüm.
Abi. Gri gri. Ses verme baş. Ta ses verme.
Tüh be.
Canı çok az.
seksen altı lan.
Rame rame.
Gladio win.
Adamlar ses ver. Rahat rahat.
Secure the bomb sites.
Kanka iki ve dört olmaz mı yazdım. Westron sen ne ara dört kişi aldın lan oğlum? Kanka Westron oynuyor ya.
Aynen ya ben oynuyorum.
<laughs> Abi şaka gibi ya. Siyah sancakla oynuyoruz harbi.
Adam o kısa derken
Kanka Allah'tan şey falan gelmemiş. Hmm, neydi lan?
bu siyah sancak ya, beyaz sancak
Adını.
Gladio win.
saçını vurmadı.
Kanka o değil. Çok şey oluyor yalnız ha.
Secure the bomb sites.
Sal beni, sal beni.
Nasıl kanka on altı sıfır yenileceğiz görüyorum.
Kanka ona sıfır yensek bir el almamız lazım. Bir el sals.
Sen ben çok kötü oynuyorum.
Bir el salsalar mükemmel olur.
Beni bir saatinde alırım da.
Oğlum adamlar nasıl iyi oynuyor ben onu anlamadım. iki nokta altmış K D'leri var.
Siyah sancak eski yerini aldı.
Oy!
Beraber
yirmi yedi kanka.
Kinners geldi.
Doğrular acı iyi yani.
Kanka adamları, bizim adamın infosunu vereyim mi?
Bomb planted.
Info verme oğlum.
Adamlara mı?
Şey lan. Siren verelim.
Gladio win.
Oğlum adam yerini biliyor lan.
Baba Değil mi? Oğlum sen ya.
Secure the bomb site.
İmkansız oğlum yani. Bilmemiz imkansız gibi bir şey.
Bekle bekle. Hadi.
İmkansız diye bir şey yoktur da.
Siyah sancak zorladı bizi. <laughs>
Başlıklı. Siyah sancak zorladık. Ben bir kere alıyorum geri ölüyorum. Bir kere alıyorum geri ölüyorum.
Kaçın oğlum, ne kili?
Daha senden beklemedim ya. Bari bir kere al.
Abi benim de e-sporcu şeyim var, kimliğim var ama ben e-sporcu değilim. Oynayamıyorum daha doğrusu.
Gladio win.
<laughs>
Adamlar mükemmel oynuyor.
Secure the bomb sites.
Abi zorladıysak özür dileriz yaz. Kaç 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 kaç. Oğlum ben tabii B'ye gideceğim şimdi lan. Üşeniyorum ha.
Chat okumayın.
Chat'i okumayın. Chat'i kapatıyorum ben. Oğlum sıfır kill aldım lan ben daha.
Gladio win.
Ben takımın birincisiyim ya, o bana yeter.
Harbi lan oğlum sen.
Secure the bomb site.
Dayı bana bu oyunda birinci istiyorum.
Oğlum girmiyor dedim ya.
Beyler ben yakında canlı yayın da açacağım. De, bu arada arkadaşlar D, D C adresimize gelmeyi unutmayın. Aktifiz orada yani.
on dokuz can on can. Biri B B geliyor.
Merdiven geliyor merdiven.
Tüp B yetmiş dokuz canı var.
Gladio win. Half time.
Kim var ya? Niye ses yankı yapıyor?
Patla da patla.
İnsafsız.
Oğlum aman.
Plant and explode the bomb.
Kanka bir el salar insaf. İnsafsız mısınız yazın. A plant girin direkt. A plant gir.
Adam on dörde sıfır.
Harbi lan adam on dörde sıfır gidiyor.
Oha!
Gladio win.
Oğlum bu adam esporcu ya.
You lose.
Hepsinin e-sporcu profiline bakacağım maç bittikten sonra. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımıza gelmek için kanala like atıp abone olabilirsiniz. Bay bay.